Kitabımıza kaldığımız yerden on altıncı bölümden devam ediyoruz. Tuhaf kitaplardı bunlar. Civadan, tuzdan, ejderhalardan ve krallardan söz ediyorlardı ama o hiçbir şey anlamıyordu. Ne var ki sanki bütün kitaplarda sürekli tekrarlanan bir düşünce var gibiydi. Her şey bir ve tek şeyin belirtisidir. Bu kitaplardan birinden simyanın en önemli metninin yalnızca birkaç satırdan oluştuğunu ve bir zümrüt üzerine yazılı olduğunu öğrendi. Zümrüt levha dedi İngiliz. Arkadaşına bir şey öğrettiği için gurur duyarak. Ama öyleyse neden bu kadar çok kitap var? Bu birkaç satırı yorumlamak için dedi İngiliz. Aslında kendisi de bu yanıta tam olarak inanmış değildi. Delikanlının en çok ilgi duyduğu kitapta ünlü simyacıların yaşam öyküleri yer alıyordu. Bütün yaşamlarını laboratuvarlarında madenleri aratmaya adamış insanlardı simyacılar. Bir maden yıllarca ateş pişirilerek olursa kendine özgü bütün niteliklerinden kurtulacağına ve onun yerine geriye evrenin ruhunun kalacağına inanıyorlardı. Bu yüce nesne, simyacıların yeryüzünde bulunan her şeyi anlamalarına olanak sağlıyordu. Çünkü bu yüce nesne bütün nesnelerin kendi aralarında iletişim kurmalarını sağlayan dildi. Büyük marifet ya da büyük yapıt adını verdikleri bu bulgu iki parçadan oluşuyordu. Sıvı ve katı. Bu dili anlamak için insanları ve simgeleri gözlemek yeterli değil midir diye sordu delikanlı. Her şeyi basitleştirmek gibi bir saplantınız var diye yanıtladı İngiliz öfkeyle. Simya ciddi bir iştir. Sürecin bütün evrelerini üstadların öğrettikleri gibi izlemek zorunludur. Delikanlı büyük yapıtın sıvı kesimine ebedi hayat iksiri adı verildiğini çıkardı. Bu iksir yalnızca bütün hastalıkları iyileştirmekle kalmıyor, aynı zamanda simyacıların yaşlanmalarına engel oluyordu. Katı kesimine felsefe taşı adı veriliyordu. Felsefe taşını bulmak öyle kolay bir iş değildir dedi İngiliz. Simyacılar madenlerini arıtan ateşi gözlemlemek için yıllarca laboratuvarlarına kapanıyorlardı. Ateşe bakmaya kendilerini öylesine veriyorlardı ki vicdanlarında dünyanın bütün fani değerlerinden kurtulup arınıyorlardı. Ve sonunda bir gün madenleri arıtmanın aslında kendilerini arındırmak olduğunu anlıyorlardı. Delikanlı o zaman Billuriye tüccarını anımsadı. Billuriye tüccarı ikisini de kötü düşüncelerinden kurtardığı için kristal vazoları temizlemenin iyi bir şey olduğunu söylemişti. Giderek simyanın gündelik yaşamından öğrenilmesi gerektiğine inanıyordu delikanlı. Üstelik diye yeniden konuşmaya başladı İngiliz. Felsefe taşının tam anlamıyla olağanüstü bir özelliği vardır. Büyük bir adi maden kütlesinin altına çevirmek için küçücük bir parçası yeter.
O andan sonra delikanlının simyaya olan ilgisi iyice büyüdü. Biraz sabırla her şeyi altına dönüştürebileceğini düşünüyordu. Bunu başarmış olan insanların yaşam öykülerini okudu. Büyüleyici öykülerdi bunlar. Hepsi kendi kişisel menkıbelerini sonuna kadar yaşıyorlardı. Yolculuklar yapıyorlar, bilginlerle buluşuyorlar, inançsızların gözlerinin önünde mucizeler yaratıyor ve felsefe taşı ile ebedi hayat iksirini ellerinde bulunduruyorlardı. Ama kendisi büyük yapıta ulaşma yöntemini öğrenmeye kalkışınca tam anlamıyla şaşırıp kalıyorlardı. Bu konuda desenlerden, şifreli bilgilerden, anlamı karanlık metinlerden başka bir şey yoktu. Neden anlaşılması bunca güç bir dil kullanıyorlar diye sordu bir akşam İngiliz'e delikanlı. Bu arada İngiliz'in oldukça keyifsiz göründüğünü fark etti. Sanki kitaplarını özlemiş gibiydi. Anlamak için yeterince sorumluluk duyanların yalnızca bunları anlayabilmeleri için diye yanıtladı İngiliz. Herkesin kurşunu altına dönüştürmeye kalkıştığını düşünün biraz. Bir süre sonra altının hiçbir değeri kalmazdı. Yalnızca inatçı insanlar, dirençli araştırmacılar büyük yapıtı gerçekleştirmeyi başarabilirler. Çölün ortasında bulunuşumun nedeni de bu işte. Şifreleri çözmeme yardım edecek gerçek bir simyacıyı bulmak. Bu kitaplar ne zaman yazıldılar diye sordu delikanlı. Birkaç yüzyıl önce. O sıralar basım evi yoktu henüz. Simya bilgisine herkesin ulaşması olanaksızdı. Peki bu tuhaf dilin, bu simgelerin amacı ne? Bu diretmeye karşın soruyu yanıtlamadı İngiliz. Birkaç gündür kervanı dikkatle gözlemlediğini ve yeni bir şey keşfetmediğini söyledi. Ancak bir şey fark etmişti. Giderek savaştan daha çok söz ediliyordu. Bir gün delikanlı kitaplarını İngiliz'e geri verdi. Epeyce bir şeyler öğrendiniz mi bari diye sordu İngiliz sabırsız merakla. Savaş korkusundan kurtulmak için birisiyle konuşmaya gereksinimi vardı. Evrenin bir ruhu olduğunu ve bu ruhu anlayan kimsenin nesnelerin dilini anlayacağını öğrendim. Birçok simyacının kendi kişisel menkıbesini yaşadığını ve sonunda evrenin ruhunu, felsefe taşını, ebedi hayat iksirini keşfettiklerini öğrendim. Özellikle de bu şeylerin çok basit olduğunu ve bir zümrüdün üzerinde yazılabileceklerini öğrendim. İngiliz hayal kırıklığına uğradı. Yıllar süren öğrenim, büyülü simgeler, güçlükle öğrenilen sözcükler, laboratuvar aletleri, bunların hiçbiri delikanlıyı etkilememişti. Bu şeyleri öğrenemeyecek kadar yontulmamış bir ruhu olmamalı diye düşündü. Kitaplarını alıp devenin havuduna asılı duran çantalarına koydu.
Gidip kervanınızı gözlemlemeyi sürdürün dedi. Sizin kervan da önemli bir şey öğretmedi bana. Delikanlı çölün sessiz enginliğini, hayvanların yürürken kaldırdıkları kumu seyretmeye koyuldu. Herkesin kendisine göre bir öğrenme tarzı var diye tekrarlıyordu kendi kendine. Onun öğrenme tarzı benim öğrenme tarzım değil. Benim öğrenme tarzım onun tarzı değil. Ama o da ben de kendi kişisel menkıbemizi arıyoruz. Bu yüzden ona saygı duyuyorum. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Geceyim olarak sizler için Şeker Portakalı kitabını da seslendirdik. Dilerseniz bu listeye Şeker Portakalı kitap seslendirmesi adıyla arayarak ulaşabilir ve hemen dinlemeye başlayabilirsiniz.